Marmaris Belediyesi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Halk Dansları Festivali'nin gala gecesi 19 Mayıs Meydanı'nda gerçekleşti. Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla düzenlenen kutlama programıyla birleştirilen festival gösterileri meydanı dolduran binlerce vatandaş tarafından ilgiyle izlendi. Festival başlamadan önce mikrofonlarımızı dansçılara uzatarak Türkiye'yi ve Marmaris'i nasıl bulduklarını sorduk.
Bizler Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan geliyoruz. Mustafa Kemal Paşa Anadolu Lisesi olarak 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda bizleri misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Bursa'dan geldik. 19 Mayıs bayramımızı tüm coşkuyla kutluyoruz burada. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyonda bizleri davet ettiği için.
Benim zaten üçüncü gelişim Marmaris'e. 3 yıldan beri her sene daha iyiye gidiyor. 19 Mayıs için başkanımızın verdiği destek olsun. Selçuk Bey'in organizasyonu, festival çok güzel gidiyor.
Rumeli Gençlik Derneği olarak Marmaris'te çok iyi ağırlandık. Belediyeye ve Marmaris halkına çok teşekkür ediyoruz.
Dans etmeyi seviyoruz hepimiz ekip olarak. Marmaris'te çok eğlendik. Tekrar gelmek istiyoruz hepimiz.
MARMARIS çok iyi yani, çok güzel. Allah var, güzel yani. Eğlendiniz mi? Ya çok eğlendik yani.
MARMARIS çok güzel, çok keyifli geçti, eğlenceli, mutluyuz.
Gecede sahne alan Meksika, Rusya ve Bursa yöresinden gelen halk oyunları topluluğu vatandaşlara muhteşem bir görsel şölen sundu. Yaklaşık 1,5 saat süren gösterilere ilçede tatil yapan turistler de yoğun ilgi gösterdi.
Festival kapsamında yaklaşık olarak 150 dansçı 6 ayrı gösteri grubuyla 2 gün boyunca Marmaris'te performanslarını sergiledi.